Seyircimizin kocası 50 yaşındaymış canlarım benim. Öyle bir dert yanmış ki aslında kocasından. Şimdi tabii hepsini ben ekrana getiremiyorum. Sadece o yazdığı mesajından çıkarttığımız soru şu. Daha doğrusu sorduğu soru. Şimdi aslında kocası her gün aynı saatte eve gidip gelen bir adammış.
<chuckles> En tehlikelisi.
Ama bu sıralar diyor bizim adama bir haller oldu. Ne gibi haller? Hemen söylüyorum. Kendine çok bakmaya başladı. Dişlerini fırçalamaya başladı. Parfüm sıkmaya başladı ve bol bol yıkanmaya, duş almaya başladı diyor.
Oh maşallah, temizliği öğrenmiş.
Tabii özetle şunu söylüyor. Acaba benim kocam beni aldatıyor mu?
Bu kadar bariz. Şimdi şahsi temizliğini bile anladığım kadarıyla yapmıyormuş.
Aslında bu anlattıkları çok normal şeyler. Öz bakımı bile
Yapmıyormuş. Eğer bu öz bakımı bile yapmayıp kendine hiç saygısı olmayan bir kişiyse ve bunları yapmaya başladıysa ben buna pek iyi niyetli bakamıyorum yaşadığım tecrübeler sebebiyle. Yani 50 yaşından sonra birdenbire başına saksı mı düştü de öz bakımını öğreniyor gibi oluyor. Evet, birisini etkilemek amaçlı ya da toplum içinde belki
aslında öğrenebilir de.
yok, uygulamada pek görmüyoruz bunu. 50 yaşından sonra birdenbire akşam yatıp sabah kalkıp kendine, kişisel bakımına dikkat etmek yok.
Olmaz mı diyorsun?
Yani hayatında belli bir amaç değişikliği varsa o kişinin oluyor. Nedir bu amaç değişikliği?
Ay ben şeye çok hatırlıyor musunuz? Şener Şen'in bir filmi vardı. <laughs> Şener Şen içeri giriyor. İşte deri ceketler, saçlarını boyatmış.
<chuckles> Ama hayatında biri var değil mi?
<laughs> Bambaşka bir kırmızılı kadındaydı herhalde değil mi o sahne?
Etkilemek istediği biri var. Tabii, tabii, tabii. Ya da andropozun etkisiyle de olabilir. Hemen şey yapmayalım yani, hayatında biri var demeyelim. Andropoz yaşları 50 yaşlar. Andropozda da erkekler biliyorsun ergen gibi olmaya çalışırlar. Çok kendilerine bakarlar, bakım yaparlar.
Ha, onu bilmiyordum.
Tabii tabii. Yani mesela oğlu var. Kendisi 50 yaşında, oğlu 17-18 yaşında. Oğlunun kıyafetlerini giyer, gömleğini giyer.
Allah aşkına.
Tabii tabii, andropozda da erkeklerin bu tür belirtileri var. Yani genç işi dediğimiz kıyafetleri tercih ederler. Deri ceketler, şunlar bunlar.
Peki nasıl anlar mesela?
Renkli giyinirler.
Yani şimdi benim anladığım kadarıyla birkaç bir şey var.
Tabii.
Andropozda olabilir diyorsun.
Tabii, tabii.
Bir başka ihtimal adam gerçekten bu yaştan sonra öz bakımına, yani temizliğin ne olduğunu keşfetmiştir. Üçüncü bir ihtimalse adam aldatıyordur.
Tabii.
Peki nasıl anlar aldatıldığını?
Gözlem yapacak yani telefonlarını gözlemlesin. Yeni edindiği arkadaşlarını takibe alsın. Sosyal medya hesabını takibe alsın. Muhakkak ortaya çıkar eğer hayatında birisi varsa. Ama değilse andropozdan olabilir ama senin dediğin o öğrenmiştir, çok küçük bir ihtimal.
Peki bazı uzmanlar da diyor ki hayır efendim, sosyal medya hesapları kişiye özeldir.
Hı.
Asla ve kat'a sen benim sosyal medya hesabıma, telefonuma giremezsin.
Bazı uzmanların bunu savunması, bazı uzmanlar da var çok çok boşanmayı savunuyor. Önce sen kişisel mutluluğuna bakacaksın diyor, boşanabilirsin diyor. Ben onlardan değilim. Yani ben annemle babamla yapamadığımı kocamla yapıyorsam bizim aramızda özel diye bir şey olamaz zaten. Telefon, sosyal medya nedir? Kaç yılında çıktı be kardeşim? Yani 1992'de telefon geldi. Daha önce telefon jetonluydu. Ondan önce özel yoktu da telefon çıkınca mı özel oldu bu iş?
Şeyi doğru söyledin ama yani. Hani birdenbire kıyafetleri değişirse.
Tabii, tabii.
Arkadaşlarımız hazırlamışlar. Siz de hatırlayacaksınız şimdi sahneyi izleyince. Bak şimdi andropoza girmiş adam, yani 50'li yaşlardan sonra ya da aldatan adamın şekli.
Evet. Tabii.
O sahneyi bir hep beraber izleyelim. Erkek bir yaştan sonra böyle ya da aldattıktan sonra birden değiş.
Tabii.
Bak karısı bile tanıyamıyor.
Tabii. Tabii. Tabii.
Buyurun diyor, kimi aramıştınız?
Veya yaşam şeklini de değiştirmeye çalışır andropozda.
Birdenbire saçlar boyanıyor. Ondan sonra gözlükler değişmiş, giyim tarzı.
İşte daha bir karavana gidelim, karavana binelim, çadır hayatı yaşayalım, doğaya dönelim. Anlatabildim mi? Veya işte daha bir hızlı yaşama gayretleri vesaire. Bunlar hep andropozun tesiriyle oluyor. Yaşlılığa geçmeyi, o dönemi reddetmek.
Peki ne tavsiye edersin mesela böyle kocasında ani değişiklikler olan kadınlara?
Eğer ani ise bu aldatmadan ama yavaş yavaşsa andropozdan olabilir. Çünkü andropozda akşam yatıp sabah kalkıp kıyafetini değiştirmez. Ufak ufak şeylerle başlar. Önce bir gömlekle başlar, arkasından bir ceket, üstüne gözlük vesaire. Yani adım adım gider, o andropozdandır. Ama aniden akşam yatıp sabah kalkıp değiştiyse onun hayatında birisi olabilir.
Şimdi seyircimiz şöyle bir soru sormuş. Demiş ki biz kocamla akşam kahvelerimizi alıp sohbet ediyoruz. Ama kayınvalidem de geçen gün bize dedi ki siz karı koca oturup dedikodu yapıyorsunuz.
Hı.
Ama bizim de bu sohbetimizin kayınvalideme göre dedikodu diyor. Bize göre bu sohbetimizin kocamla aramızda yakınlaşma sağlıyor diye düşünüyorum diyor.
Hı.
Allah'ım ya Rabbim. Dedikodu yapmanın karı koca arasında ne tür fayda?
Dedikodu yapmayan var mı bir kere? Yani dedikodu derken magazinsel bir şeyler yapıyorlarsa ve bu da onların sohbetine fayda sağlıyorsa yapsınlar zaten. Kayınvalidesinin her dediğini de yapmak zorunda değil. Yani eğer bunda...
Kayınvalidesi yapmayın diyormuş, günaha giriyorsunuz. Hanımefendi diyor ki ben kocamla diyor oturup sohbet ediyorum diyor.
Şimdi sohbet adı altında gıybet mi ediyorsun, o da <laughs> önemli. Eğer gıybet ediyorsan hiç sohbet etme, ağzını kapat bence.
Mutlaka vardır gıybet.
Çünkü günah, gerçekten günah. Yani gıybet gerçekten dinimizde günah. Eğer onu yapıyorsanız lütfen sohbet araçlarını değiştirin. Ekonomi konuşun, spor konuşun, siyaset konuşun. Konuşun da konuşun. Hiçbir şey bulamıyorsanız bugün çamaşırların beyazını öne astım de <laughs> renklileri arkaya astım de bir şey bulursun yani.
Onu adam dinlemez ki.
Bir şey bulursun yani. Tavla atın, bir şey yapın.
Değil mi? Bunu da yapabilirsiniz. Kızma birader oynarsınız, yaparsınız. Ama gıybetse eğer, gıybet evet günah.
Ben bizim salı günkü programda öğrendim ki mesela İkizler Burcu erkeği dedikodu yapmayı seviyormuş.
Bilmiyorum.
Daha doğrusu bilgi paylaşımı diyoruz biz buna.
Bilmiyorum bak o konuyu bilmiyorum. Yani burçları bilmiyorum.
Peki. Kaynanası, ah canım yazık ya, kaynanası düğün takılarını almış. Demiş ki benim çok borcum var. Şimdi bu takıları alıyorum, satıyorum. Borçlarımı kapatmak zorundayım demiş. Bir tane evlat yetiştirdim ben.
Ha.
Ne zorluklarla büyüttüm onu. Siz de zar zor evlendirdim demiş. Bu doğru mu değil mi diyor.
Külliyen yanlış. Külliyen yanlış. Neden yanlış? Birincisi takılar gelinindir. Hiçbir kişi kocası, kayınvalidesi, kendi annesi emrivaki yaparak o takıları alması demek benim gözümde gasptan hiçbir farkı yoktur. Ama eğer sen kendin isteyerek baktın kayınvaliden zorda, darda, senin gönlünden geçti. Ha borç para vermişsin, ha takılarını vermişsin. Bunları verebilirsin sen istiyorsan, senin gönlünden geçiyorsa. Ama bu şekilde olduysa, emrivaki yaptıysa, isterse 50 tane evlat yetiştirsin, bunun gasptan hiçbir farkı yoktur. Takılar çünkü gelinindir. Geleneklerde de gelinindir, hukuken de gelinindir. Neden geleneklerde gelinindir? Bunu da artık açıklayalım. Olur da kocasının başına bir şey gelirse önündeki 6 ayı namerde muhtaç kalmadan geçirsin diye gelinindir kardeşim geline takılanlar. Erkeğe takılanlar da erkeğindir. Bunu herkes bilecek. Ama kayınvalidenin bu yaptığı gerçekten gasptan hiçbir farkı yok.
Burada kim suçlu şimdi?
Kayınvalide. Kayınvalide.
Aynı doğru eşit oranda da kocası da suçlu değil mi?
Kocasının zaten buna izin vermemesi gerekiyor.
Yani buna izin veren, bu olayın gerçekleşmesine sebep olan, yani mesela kocası orada dur demeyecek mi ya anneciğim sen ne yapıyorsun?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Tabii. Yani ha komşunun gidip altınına el koymuşsun. Ha komşunun altınına ver bana benim ihtiyacım var, borcum var diye. Ha gitmişsin gelininkini almışsın. Yani gönül rızasıyla olan başka bir şey, onu ayrı koyuyorum. Ama bu yapılan emrivaki kocasının zaten devreye girmesi lazım.
Ama sen orada az önce bir şey söyledin. Kadına takılanlar, kadında erkeğe takılanlar.
Evet, erkekte.
Aa.
Erkekte. Gelenekler bunu söylüyor.
Ama o bir kurum, ya evlilik bir müessese.
Aa bak onun istisnası var. Bak şimdi bana
Nasıl ya? Kocama daha çok altın <laughs> takılırsa o onda mı kalacak?
onda kalacak.
Kocamın sülalesi daha çoksa ona daha çok altın takılırsa.
Bak neden? Karı koca olarak dara düştünüz. Bir şeye ihtiyacınız var. Karı koca olarak ev alacaksınız, araba alacaksınız. Aa ben altınımı koyayım, ben de altınımı koyayım. Ortak birlikte bir şeyler yapayım. Bunda hiçbir problem yok. Ama emrivaki de problem var. Yani senin olan, geleneklerde de senin olanı benimmiş gibi davranıp el koyuyorsam orada problem var. Bunu yapmaya hakkımız yok.
Yani düğünde takılan, erkeğe takılan altın erkekte, kadına takılan altın kadında kalır diyorsun.
Erkeğin. Evet, para için de geçerli bu. Yani erkeğe para takılıyor ya. Aa senin paraları harcayalım, ver o paraları bana diyemez kadın da.
Erkek bunu isterse katar, kadın isterse katar. Katmalı mıdır? Kendi ihtiyaçları için katmalıdır. Ama erkek kumar borcu yaptı, alkole yatırdı, bilmem neye yatırdı. Bunlar da ver bana takılarını dediği noktada hata eder.
Ya bana göre, ben şahsi fikrimi söylüyorum, düşüncemi. Bana göre, bana çok uzak bir fikir biliyor musun bu? Yani bana göre, hayır bana göre kocama takılan altında, bana takılan altında o evlilik biriminde ikimizindir.
Emrivaki mi? İşte kullansınlar ama uygulamada böyle bunu neden ayırıyoruz?
Yani bu altınlar, bunlar benim, onlar senin.
Uygulamada maalesef özellikle erkekler kadına takılan takıları daha sonra annem babam borç yaptı bu evlilik için, hadi onların borcunu ödeyelim diye emrivaki yapıyor. O emrivakiyi önlemek amaçlıdır bu. Anlatabildim mi? Kadın da diyor ki benim olan, geleneklerde de benim olanı emrivaki yapmayın diyor. Emrivaki yaptığınız takdirde ben kendimi aşağılanmış, ezilmiş hissediyorum diyor. Yani erkeklerin ve erkek ailesinin özellikle kadına takılan takıları hesap ederek düğün yapmalarını engellemek amaçlıdır bu. Bunu söyleyeyim. Çünkü geleneklerde aslında kadına takılan takıyla kadının önündeki 6 ay garantiye alınmıştır.
Ya yüzyıllardan beri çözülemeyen bir sorun bu, biliyor musun bu?
Yo, hukukta da çözüldü artık.
Düğünlerde bile, yani düğünlerde bile bütün kavgalar bu takılar yüzünden çıkıyor.
Ondan çıkıyor. Ondan çıkıyor. Yani ben de tanık oldum. İşte bir düğüne gitmiştik. Ortaya bir tane kasa gibi bir şey getirdiler. Küt gitti, görümce hanım durdu o kasanın başında. Ya bırak da kızın ailesi dursun. Onu daha sonra alın kızımıza teslim edin. Hemen aldılar, erkek tarafı götürdüler vesaire. Bunlar yanlış ve çirkin şeyler.
Yani yok, görümce de durabilir ama yani neticede o takı sana ait değil ki.
Almayacak ama onu.
Ay çok çirkin şeyler ya.
Çok çirkin şeyler. Çok çirkin.
Çok çirkin yani.
O gençlerin.
Peki.